Gidelim.
Kimsin? Gecenin bu vaktinde ne istiyorsun?
Kral dördüncü Amon Hutep tarafından gönderildik. Ankh-Mahu Hazretleri için bir mesaj getirdik.
Padişahım ona haber verinceye kadar burada bekleyin.
Ne oldu? Gecenin bu vaktinde ne istiyorsun?
Mısır Kralı dördüncü Amon Hutep bir rüya gördü. Rüya tabiri için Ankh-Mahu Hazretlerini saraya çağırıyor.
Siz hemen gidin. Ankh-Mahu Hazretlerine haber vereceğim.
Efendim, durumunuz iyi değilse ben Hürrem Hop'tan özür diler, hastalığınızdan dolayı huzura çıkamayacağınızı söyleyebilirim.
Hayır, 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 hayır. Potifar bugüne kadar efendisinin buyruklarını yerine getirmekten geri kalmamıştır. Hastalık vazifenin yerine getirilmemesi için iyi bir bahane değildir. Konu hakkında bir fikrin var mı?
Hayır, yok. Bana sadece çok önemli olduğu söylendi.
Görüyor musun? Gecenin bu vaktinde uykumuzu nasıl da böldüler. Kral Amon Hutep rüyasını sabahleyin rüya yorumcularına anlatsa... Of! Birkaç rüya yorumcusuna haber verin, hemen arkamızdan gelsinler. Acele edin!
Emredersiniz. Hadi.
Ekselansları Potifar ve Büyük Kahin Ankh-Mahu huzura çıkmak isterler.
Kral dördüncü Amonhotep'e selam.
Kral dördüncü Amonhotep'e selam.
Size de selam.
Merak ettik efendim. Ne oldu?
Umarız tatsız bir şey olmamıştır.
Tuhaf bir rüya gördüm. Tatsız da olabilir, olmayabilir.
Rüyanızın yoruma bile gereği kalmayabilir.
Kralın rüyası baştan sona hayır ve iyilikle doludur.
Her halükarda rüya tabircilerini çağırttım. Varmak üzeredirler.
Ne olursa olsun beni tedirgin etti.
İnarus, rüyanın tabiri şudur. Üç gün sonra eski işine geri dönecek ve Amonhotep'in içki sunucusu olarak makam ve mevki sahibi olacaksın.
İnarus,
Buyurun efendim.
sen bizim şarabımızdan sorumlu değil misin?
Evet efendim, sorumluyum.
Ama sen Apopis, sana gelince üç gün sonra asılacaksın ve kuşlar senin cesedini yiyecek.
Yüzarsif. Ah, güya ondan Kral Amonhotep'e söz edecektim. Yedi yıl geçti, nasıl da unuttum. Kraliçem, Ulu Kralımın rüyasını yorumlayacak birini tanıyorum efendim. Eğer izin verirseniz.
Rüya yorumcuları geldi. Senin yorumuna gerek kalmadı.
Mısır tanrısı dördüncü Amonhotep'e selam olsun.
Mısır tanrısı dördüncü Amonhotep'e selam olsun.
Bunlar Mısır'ın en büyük rüya yorumcuları ve kahinleridir. Sahip oldukları güce yakından tanık olmaları için ben kralımızdan rüyasını anlatmasını diliyorum.
Ben yedi besili ineğin taşkın Nil nehrinden çıktığını ve sahilde otlamaya başladığını gördüm. Sonra Nil kurudu ve yedi zayıf inek toprağın içinden çıktı. Sonra bu zayıf ineklerin o besili ve semiz inekleri yediğini gördüm.
Biz bu kadar karışık rüyaların yorumunu bilemeyiz.
Kral izin verirse yorumcular bir müddet birbirleriyle bu konuyu görüşsünler efendim.
Öyle olsun. İstedikleri kadar düşünsünler.
Bu rüyanın bir yorumu var ama ne? İçinizde bu rüyayı yorumlayabilecek biri var mı?
Bu rüyanın bir yorumu var ama aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Niçin susuyorsunuz?
Şu anda e, aklımıza bir şey gelmiyor.
Karışık bir rüya deyin. He?
Evet, bu en doğrusu.
Bize göre kralımızın bu karışık rüyası yorumlanamaz efendim.
Bu karışık ve yorum gerektirmeyen bir rüyadır.
Biz bu kadar karışık rüyaların yorumunu bilemeyiz.
İyisi rüyamın yorumunu bilmediğinizi itiraf edin.
Her akıllı adam bu rüyanın bir yorumu olduğunu anlayabilir.
Yüce kralımız bilirler ki yorumcularımız deneyimli ve mahirdir. Ben yeteneklerinden bir şüphe duymuyorum.
Hiç şüphesiz. Eğer kralımızın rüyası yoruma açık olsaydı yorumlanırdı.
Ben rüyamın tabirini istiyorum. Siz de bana doğru yorumu yapacaksınız.
Lütfen sakin olun kralım. Durumunuz için iyi değil. Öyle sanıyorum ki ben kralımızdan sizin için süre isteyebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.